Ayrıca teknolojinin gelişmesiyle de insanlar artık bunu online yapmaya başladılar. Anlaşıldı mı? Hani şu şeyler var ya, bir şey mesaj yazıyor, güzel mesaj. Bunu 10 kişiye yolla, bahtın açılsın. Eskiden şey vardı benim çocukluk zamanında işte Seyyid Ahmet miydi? Evet, Şeyh Ahmet. İşte birisi görmüş rüyasında Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ona demiş ki benim ümmetimden şu kadar kişi öldü. Bunların hiçbirisinde iman yoktu. Al sen bu mektubu şey yap. İnsanlara ulaştır. İşte sana da bir kağıt getiriyorlar, al bunu insanlara. Ben de bizzat okudum bunu. Şeydeydik yani, Kur'an kursundaydık o zamanlar. İşte okuduk, öyle dağıtmak gerekiyormuş hacı, bunu söylemezsen evin yıkılırmış, ölür müsün, gider misin gibilerinden falan filan. İşte biz de o zaman hocaya göstermiştik onu, ya bırakın bu işleri falan filan dedim. <laughs> Sonra adam trafik kazası geçirdi. Dedi ki bak görüyor musun, adam işte kabul etmedi bunu. Denk geldi böyle, adamın işte trafik kazası geçirdi, hastanelerde kaldı, parmağı koptu falan filan. Hani Allah kendisine rahmet eylesin. Hemen biz çocuğuz ya, bağladık hemen onu. Aa görüyor musun bak o mektubu inkar etti, onun için başına geldi falan dedik. Bunların hepsi nedir kardeşler? Yani dinde olmayan şeyler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, şunu unutmayalım. Bu dünyadan gitmeden önce, vefat etmeden önce Allahu Teala Celle Celaluhu'nun kendisine haber verip de bize iletmesini istediği her şeyi iletti. Son sözünü söyledi, noktayı koydu ve gitti. Yani birisinin rüyasına girebilir. Bazen evet Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem rüyalar görülebilir. Bunda bir sıkıntı yok. Biz bunu ehl-i sünnet olarak kabul ediyoruz. Fakat yeni bir hüküm vermez. Hani bir helali haram, bir haramı helal yapmaz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin rüyada görülüp de ondan dinlenen şey hadis alimlerince hadis de kabul edilmez. Mesela iki günü bir olan ziyandadır. Duymuşsunuzdur değil mi bu lafı? İbni Ebi Ruvvat denilen adam Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i rüyasında görüyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem böyle söylüyor ona. İki günü bir olan ziyandadır. Rüya. Güzel bir rüya. Gerçekten de çok güzel. Ama hadisi şerif okuyup da tabiri caizse veya hadis-i şerif gibi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki şöyle diyerek kitaplara yazılmaz yani. Bu söylenmesi lazım. Nerede, ne oldu, kim, nasıl ortaya çıktı bu? Rüyada olan şey tabiri caizse kişisel olarak sana bir takım hani yol göstermeler yapabilir, güzel şeyler şey yapabilir. Ama sen bunu din olarak anlatamazsın. O zaman herkes rüyasını anlar. Bu sefer rüyalar birbirine girer. İş hani tabiri caizse yani Arap saçına döner. Hadi ayır bakalım, ayırabilirsin. Onun için kardeşler, eğer bilgimiz olmazsa sapıtırız. Bizi sapıtmaktan kurtaracak tek yol ilim okumak.